Arkadaşlar merhabalar, ağaç yapısına devam ediyoruz. Önceki iki videomuzda ağaç yapısına giriş yapmıştık, veri eklemiştik. Şimdi ağaç yapısı üzerinde bir dolaşma işlemini yapacağız. Önce Paint'te anlatayım ben arkadaşlar. Daha sonra da kodlamasını yapalım. Şimdi ağaç yapısını özelleştirmiştik. Ne yaptık? Ağaç yapısı dedik. Bir yapı çizmiştik. Bu yapıyı ikili ağaca özelleştirdik. Daha sonra biraz daha özelleştirerek Binary Search Tree dediğimiz ikili arama ağacı yapısı üzerinde uygulama yapmıştık. Şimdi ne yapıyorduk? Bir ağaç yapımızda en baştaki düğüme root diyorduk. Kök düğümdü bu. İlk eklediğimiz değeri tutan düğüm root'tu. Yani kök düğümdü. Mesela biz bir ekleme yapalım. Sırayla kullanıcının şu sayıları girdiğini düşünelim. Ne olsun? 10 diyelim. 8 diyelim. 20 diyelim. Ya da 8'den sonra önce 15 diyeyim. 5 diyelim. Bu şekilde sırayla bir sayı girdiğini düşünelim. 12 diyelim, 20 diyelim ve kaç diyelim? 9 diyelim. Kaç oldu? 2, 4, 6, 7 tane sayı. Bir girelim. O zaman ilk sayı 10 olduğu için kökümüz 10 olacak. Daha sonra 8. 8 10'dan küçük olduğu için sola ekleyeceğiz. Hemen şuraya sola bir düğüm çizelim ve içerisine 8'i yazalım. Daha sonra 15 geliyor. 15 10'dan büyük olduğu için sağa ekleyeceğiz. Hemen onu da 15 diye yazayım. Sırada kaç var? 5 var. 5 kökten küçük. Sola bakıyoruz. 8'den de küçük. O zaman bu tarafa geliyor. Solun solu. Şuraya 5'i yazalım. Daha sonra bağlantılarını da yapacağım. 5'ten sonra 12 geliyor. 12 10'dan büyük ancak 15'ten küçük. O zaman root'un sağına ancak şuradaki düğümün de soluna. O zaman şuraya bir düğüm çizelim hemen. Ve buraya da 12'yi yazalım. Ne kaldı? 20 ve 9. 20'yi ne yapacağız? 10'dan büyük, 15'ten de büyük. Buraya ekleyeceğiz. Hemen onu da ekleyelim. En son 9 geliyor. 9'u da 10'dan küçük ancak 8'den büyük. O zaman 20'yi de buraya ekliyoruz. Şimdi ağaç yapımız böyle bir yapı olacak. Yani bellekte oluşturduğumuz yapıya eklediğimiz değerler bu şekilde tutulacak. Tabi bağlantılarını da sağlayalım. Kökün solunda 8, sağında 15. Buradaki 8'i tutan düğümün solunda 5, sağında sağına 15 mi yazmışım? Buraya 9 yazacaktık. Hemen şunu sileyim arkadaşlar. En son 9 gelmişti. Şuraya 9'u yazalım. Tamam. Şimdi şunları da hemen bağlantısını çizeyim. Şimdi biz önceki derslerimizde ne gördük? Ağaç yapımızı oluşturduk ve içerisine de verileri ekledik. Ancak bu verileri yazdırırken ne yaptık? Root'ta kaç var dedik. Root'un solundaki düğümde kaç var dedik. Ya da sağında kaç var. Sağının sağında kaç var gibi yazdırdık. Şimdi dolaşacağız arkadaşlar. Ağacın üzerinde dolaşacağız. Dolaşma prensibi temel olarak 3 tane arkadaşlar. Onları yazalım.
En başta preOrder diye bir prensip var. Bu preOrder prensibi der ki arkadaşlar, önce köke uğra der. Önce kök der. Daha sonra ikinci prensibimiz inOrder. In order'da der ki köke ortada uğra der. Yani önce sola bak, sol bitince köke geç, daha sonra sağa geç der. O yüzden ne yapalım? Ortada kök diyeyim. Anlaşılır. En son prensibimiz postOrder. Bu da der ki arkadaşlar, köke en son uğra. Solu bitir, sağı bitir ve en son köke gel der. O yüzden sonda kök diyelim. Bu şekilde bir hatırlatma yapalım. Şimdi 3 tane prensibimize göre bu ağacı dolaşırsak ne olur? Preorder'a göre dolaşırsak ekrana şöyle bir sonuç çıkar arkadaşlar. Ağacımızın içerisindeki veriler bunlar. Ne diyor preOrder? Önce kök. O zaman kökten başlayacağız. Kökümüz 10. Daha sonra sola bak diyor. 8. Daha sonra bu şöyle bir durum var arkadaşlar. Daha önce de açıkladım ama gene açıklayayım. Şu gördüğünüz bir bütün bir ağaç yapısıdır. Ancak şu gördüğünüz 3 tane düğüm olan yapıda bir ağaç yapısıdır. Şuradaki gördüğünüz 3 tane düğümün oluşturduğu toplulukta bir ağaç yapısıdır. Burada rekürsif bir yapı var. Bunu zaten önceki derslerde söyledik. Şimdi 8'den sonra sola baktık. 5 var. Yani soldaki düğümün içerisinde 5 var arkadaşlar. Yani düğümün içerisinde şu an birer değer var. İstersek biz bunu çoğaltabiliriz arkadaşlar. Şu an ders anlattığımız için en sade şekliyle anlatıyorum. Daha sonra bir proje oluşturduğum zaman bu düğümün içerisine birden fazla değişken ekleyeceğiz. Mesela bir öğrenci bilgilerini tutan bir ağaç yapısı oluşturduğumuz zaman öğrencinin adı, soyadı, vizesi, finali, telefonu, bunların hepsini bir düğümde toplayacağız. Yani bir öğrenciye ait düğümü değişkenlerini bir düğümde tutacağız. Ona göre eklemeleri yapacağız. Şimdi devam edelim. 5'ten sonra 9'a geçiyoruz. Burada önce kök dedik, dolaştık. Şimdi sol taraf bitti. Kökü de en başta yazmıştık. Sağ tarafa geçiyoruz. Önce kök. O zaman 15'i yazıyoruz. Daha sonra sola geçiyoruz 12 ve en son sağdaki 20'yi yazıyoruz. Şimdi preorder'a göre dolaşırsak bu ağacın üzerinde bu sonuç çıkar arkadaşlar. Önce kök, sonra soldaki değerler ve en son sağdaki değer. Şimdi inOrder der ki arkadaşlar, ortada kök. Yani sol bölüme bak. Sol bölüm bittiyse bana gel der. O zaman ne yapacağız? In order'a göre dolaşalım şu ağacı. Kökü yazıyor muyuz? Hayır. Çünkü solda değer var. 8'i yazıyor muyuz? Hayır. Çünkü solunda değer var. O zaman 5'i yazabiliriz. Ortada kök diyor. Şu gördüğünüz 3 tane değişkeni tutan ağaç yapısına göre solunda 5 var. Ortada kök, sağında 9 var. Artık ortada kökü yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Çünkü solunu bitirdik. Ve en son sağını yazıyoruz 9.
Şimdi sol taraf bitti mi? Bitti. Artık kökü yazabilir miyiz? Yazabiliriz. 10. Şimdi sağ tarafa geçiyoruz. 15'i yazıyor muyuz arkadaşlar? Hayır. Çünkü neydi prensibimiz? Ortada kök. Çünkü bu düğümün solunda düğüm var zaten. 12. Ortada kök 15 ve en son 20'yi yazıyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi en son prensibimiz postOrder der ki sonda kök, yani köke en son uğra diyor. Solu bitir, sağ bitir ve en son bana gel diyor. O zaman post order'a göre şu ağaç yapısını dolaşalım. Onu yazıyor muyuz? Hayır. 8'i yazıyor muyuz? Hayır. Çünkü bu ağaç yapısında en son köke uğrayacağız. 8'in solu da var, sağı da var. Önce solu yazalım 5, sağını yazalım 9 ve en son kökü yazalım. Şimdi şu ağaç yapısını bitirdik. Köke geçiyor muyuz? Hayır. En son kökü yazacağız. Sağ ağaç yapısına geçiyoruz. 15'i yazıyor muyuz? Hayır. Çünkü bu 15 kökünün solu ve sağı dolu. Hemen 12, 20 ve kökü yazıyoruz. 15. En son ana kökü yazıyoruz. 10. Bu da bu şekilde dolaşmış olacağız. Şimdi biz şu gördüğünüz binary search tree yapısını kodlarla anlatacağız arkadaşlar. Bir ağaç yapısı oluşturacağız. İçerisine şu 7 tane değişkeni tutan 7 tane düğüm ekleyeceğiz. Ve daha sonra preOrder, inOrder ve postOrder prensiplerine göre bu ağaç yapısını dolaşacağız arkadaşlar. Şimdi kodlamaya geçelim. Eclipse'i açıyorum. Bir proje oluşturacağım. Sağ tıklıyorum. Yeni bir proje oluşturalım arkadaşlar. Daha önceki derslerde bir oluşturduk ama baştan yapalım. Hem daha önceki konularda pekiştirmiş olalım. Projemiz ders kaç diyelim? 16 varmış. 15 yok herhalde. 15 ya da 17 diyelim. Belki 15 de olabilir. Çünkü 16 var burada. 17 diyelim, finish. Şimdi ders 17'ye bir tane SRC klasörümüze sağ tıklıyorum. Tüm uygulamalarımızı topladığımız bir sınıf oluşturalım. İsmine de gene uygulama diyelim. İçerisinde main metodunu otomatik oluştursun. Çalıştırdım. Şimdi burada oluşturacağımız ağaç yapısını burada test edeceğiz. Uygulamamız bu şekilde dursun. Default package'e sağ tıklayalım. Hemen biz ağaç yapısına ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Düğüm. O zaman bir tane node sınıfı oluşturalım. Node sınıfının içerisine ekleyeceğiz. Bir tane de bu node'lardan oluşturacağımız ağaç yapısını tutan bir sınıf oluşturalım. Ona da tree diyelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi 3 tane sınıfımız var. Uygulama, düğüm ve ağaç. Şimdi önce node'umuzu oluşturalım. Node sınıfımızda neler olsun? Şimdi burada görselde 7 tane düğüm var arkadaşlar. 7 tane node var. Düğümün içerisinde bir tane değişken var. 2 tane de gördüğünüz gibi bacak var. Yani 2 tane göstericisi var. O zaman her düğümün neyi var? Bir tane değişkeni, 2 tane göstericisi. Hemen oluşturalım.
Integer data. Gösterici gene aynı tipte olacak çünkü düğüm gene bir başka düğümü gösterecek. Yani kendisinden küçük bir datayı göstereceği zaman soldaki düğümü gösterecek. İçerisindeki datadan büyük bir datayı tutan bir düğümse sağ tarafı gösterecek. O yüzden node tipinde left, node tipinde right diye iki tane gösterici oluşturdum. Hemen constructor'ımızı oluşturalım. Yani bu düğümden, bu sınıftan nesne oluşturulduğu zaman kişi datasını girsin, left ve right'ta null'u göstersin. Varsayılan değerlerini constructor'da girelim. Source'tan sağ tıklıyorum. Generic constructor diyorum. Burada parametre olarak sadece datayı alsın arkadaşlar. Bu şekilde bir constructor'ımızı oluşturduk. Şimdi şu super'i siliyorum ben arkadaşlar. Çünkü bir kalıtım işimiz yok. Ancak şurada left ve right'ı null olarak atamayı unutmayın arkadaşlar. Right eşittir null diyelim. Şimdi bu düğüm yapımız, yani ağaca ekleyeceğimiz düğümlerin yapısı bu. Eğer ağaca bir düğüm yani nesne ekleyeceksek bu yapıyı kullanacağız. Bu yapının içerisinde bir data, iki de gösterici var. Şimdi ağaç yapımıza gelelim. En başta ağacın yapısındaki tutacağımız düğüm root, kök düğüm arkadaşlar. Çünkü kökü kaybedersek ağacı tamamen kaybetmiş oluyoruz. O yüzden root'u bir önce oluşturalım. Node tipinde, yani düğüm tipinde bir root'umuz olsun. Bunu da isterseniz constructor'la bu root'u null'a bağlayalım. Source'tan generic constructor. Herhangi bir parametreye gerek yok. Sadece şurada root eşittir null diyelim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ağaç yapısını bir rekursif bir yapı olduğunu söylemiştik. Ağaca düğüm ekleyen bir yapı oluşturacağız, metot oluşturacağız. Onu oluşturalım. Node tipinde new node diyelim. Gene önceki şeyde anlattığımız gibi bir adet parametre olsun. Çünkü ağacın bir adet, yani ağaca eklediğimiz düğümün bir adet değişkeni var. Ne yapıyorduk? Root eşittir new node diyerek nesne oluşturuyoruz. Root'u nesne olarak oluşturuyoruz. Ve daha sonra bunu return root diye döndürüyoruz. Tabi datasını eklemeyi unutmayalım. Şimdi ekleme fonksiyonumuzu oluşturalım arkadaşlar. Gene node tipinde insert diyelim. Node tipinde root'u parametre olarak gönderelim. Yani kökü parametre olarak gönderelim. Bir de integer data, yani ekleyeceğimiz sayıyı parametre olarak bu fonksiyona gönderelim. Burada nasıl bir ekleme yapacaktık arkadaşlar? If diyelim. Eklememizi şöyle yapıyorduk. Parametre olarak gelen şu datayı root'a ekleyeceğimiz yeri bulacağız. Data hep neydi? İkili ağaç yapısında. Küçükse sola, büyük eşitse sağa. O zaman onu şurada test edeceğiz. Ne diyeceğiz? Önce if diyelim. Root null olmamak şartıyla diyelim.
Ağaca ekleyeceğimiz yeri bulalım rekürsif bir şekilde. Daha sonra şurada eklemeyi yapacağız zaten. Şimdi ne diyeceğiz? If'in içerisinde tekrar bir if daha yapalım. Şu parametre olarak gelen data, parametre olarak şu gelen data küçükse root'un left'inin, pardon, root'un datasında. O zaman ne yapacağız? Sola bir rekürsif bir işlem yapacağız. Ne yapalım? Root'un left'i eşittir insert, gene aynı fonksiyonu çağıracağız. Root'un left'i diyeceğiz ve datayı da parametre olarak göndereceğiz. Tabi else durumunda, yani gelen parametredeki data kökten büyükse sağa ekleyeceğiz. Hatta büyük eşitse sağa ekleyeceğiz. O yüzden şu kısmı kopyalayıp hemen sağ tarafa yapıştırıyorum. Yani daha doğrusu alta yapıştırıyorum. Şunları da right yapıyorum. Tamam. En son rekürsif bir şekilde arama işlemi yaptıktan sonra buraya geleceğiz ve eklemeyi şöyle yapacağız. Çünkü şuradaki new node'da bir düğüm oluşturuyoruz. Geri dönüş değeri var. Gene root'ta tutacağız. Root eşittir new node diyeceğiz. Parametre olarak datayı göndereceğiz. Ve en son işlemimiz bittikten sonra root'u gene parametre olarak döndüreceğiz. Şimdi ekleme bu şekildeydi. Bunu daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Bir rekürsif yapı var. Ekleyeceğimiz data root'un datasına küçükse sola, büyükse sağa. Şimdi biz bunu bir test edelim. Ne yapalım? Bir tane tree sınıfımızdan binary search tree diye bir ikili ağaç yapısı oluşturalım. Arama ağacı olsun. Tree diyelim. Ağaç yapısını oluşturduk. Şu an ağaç yapısının içerisinde bir şey yok. Ekleyelim. Nasıl ekleyeceğiz? BST'nin root'u eşit olacak. Çünkü eklemi şurada insert fonksiyonu çağıracağım ama bu fonksiyon sonuçta geri dönüş değeri node tipinde. O yüzden gene root'ta tutacağız. BST root eşittir diyeceğiz. BST insert. Buradaki parametre istiyor. Bir tane node tipinde parametre istiyor. Ne diyelim? Gene biz buna BST root'u gönderelim. Binary search root. Onu ekleyelim. Şimdi bir çalıştırayım. Buraya kadarki olan kısımda bir hata var mı? Şu an bir sorun yok. Eklemeyi yaptı. Şimdi ağaç yapısını oluşturduk. İçerisine de bir tane düğüm ekledik. O düğümün içerisinde de 10 var. İsterseniz onu bir görelim. Sysout diyelim. Kök. Yani kökün içerisinde ne varmış? BST'nin root'un içerisindeki datayı göster bize dedik. Çalıştırdım. Kökün içerisinde 10 varmış. Şimdi yeni bir sayı ekleyelim. Ekleyeceğim sayı sağa mı eklenecek, sola mı eklenecek? Onu bir görelim.
Şimdi 8 diyelim. 8 ondan küçük olduğu için sola ekleyecek arkadaşlar. Bir bakalım. Şu an kökü gördük. Kökün solunda ne var? Onu da hemen şuraya kopyala yapıştır yapayım. Kökün solu diyeyim arkadaşlar. Şurada bst root'un nokta left'inin datası. Yani kökün solundaki data. Çalıştıralım. Kökün soluna 8'e ekledi. Çünkü ondan küçük olduğu için. Bir de ondan büyük sayı ekleyelim. Kaç olsun? 15. Onu da görelim. Şurada hemen. Kopyala yapıştır yapıyorum. Kökün solu değil sağı diyelim. Burada da left değil. Şunu right yapacağız. Sağ diyelim. Bir çalıştıralım. Çalıştırdığım zaman kökün sağında da 15 varmış. Solunda 8, kendisinde de 10 var. Ağaç yapımızda ne vardı? Ağaç yapımızdaki şu 3 tane düğümü oluşturduk belli. Diğer şu 7 düğümü de ekleyelim arkadaşlar. 10, 8, 15'ti. 5, 12, 20 ve 9 da ekleyelim. Şunu kopyalayayım hemen. Yapıştıralım. Tabi sırayla giriyoruz arkadaşlar. 10, 8, 15'i 3 tanesini girdik. Peşinden 5 geliyor, 12 geliyor, 20 geliyor, 9 geliyor. Yazalım şuraya 15'ten sonra 5, 12, 12 idi sanırsam, 5, 12, 20 ve 9. 20 ve en sonunda 9 geliyor. Şimdi ağaca girdiğimiz değerler sırayla bu. Görmek istediğimiz zaman da şurada görüyorduk. Bir çalıştıralım. Kökünde 10 var, kökün solunda 8, kökün sağında 15 var. Tabi biz bunlar artık böyle adım adım değil, nasıl dolaşacağız? Binary şurada preOrder, inOrder, postOrder prensiplerine göre dolaşacağız. Bunların fonksiyonunu oluşturalım arkadaşlar. Nereye? Ağaç yapısının içerisine geldim. Şuraya gelelim ve o fonksiyonları oluşturalım. Ne diyeceğiz? Burada void olsun. Şöyle yapalım arkadaşlar. Önce preorder'a göre dolaşalım. Preorder. Preorder der ki, tabi burada root parametre olarak alacağız. Şöyle yapalım. Node tipinde root parametre olarak alacağız. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle bir dolaşma yapacağız. Preorder der ki ne diyordu? Önce kök. Önce köke gideceğiz. O zaman önce köke gitmek demek kökü yazdır demektir. Tabi önce şunu bir şartla da kontrol etmemiz gerekiyor. Root null değilse, root null değilse dolaşsın. Sysout'ta kökü yazdıralım. Neyi yazdıracağız? Datasını. Root'un datasını yazdır. Bir de şöyle boşluk vereyim. Tamam. Daha sonra sola git diyor. Çünkü preorder önce kökü yaz, sonra varsa sola git, varsa sağa git. O zaman nasıl gideceğiz? Aynı prensibi tekrar rekursif bir şekilde çağıracağız. Preorder root'un left'i diyoruz. Aynı şekilde preorder root'un Right diyoruz. Bu şekilde dolaşıyoruz. Şimdi bunu görelim arkadaşlar. Preorder'a göre dolaşmayı. Preorder'a göre şu ağaçtaki yapıyı dolaşırsak şu sonucu ekranda görmemiz gerekiyor. Bir bakalım. Şimdi koda geldik. Şurada şunu arkadaşlar şöyle şu satır başı yapmasın. Zaten boşluk verdim. Boşluğa göre yazsın. Şimdi bir dolaşalım. Uygulamamıza geldik. Artık ne yapıyorum? BST'nin preorder'ını çalıştır diyorum. Aynı şekilde BST'nin root'unu da parametre olarak gönderiyorum. Şimdi çalıştıralım. Ağaç üzerinde dolaşalım. Çalıştırdım. Ağaç üzerinde dolaştığım zaman şu sonucu görüyoruz. Tabi burada isterseniz şöyle bir bilgi vereyim önce. Sys out diyelim. Preorder prensibine göre dolaş. Çalıştıralım şöyle. Satır başı yapmasın. Şunu da şöyle sileyim. Şimdi bir daha çalıştırayım. Preorder'a göre dolaşırsak ağaçtaki verileri bu şekilde sırayla yazdırıyoruz. Peki bu yazdırdığımız değerler şununla aynı mı? Onu da görmeye çalışalım. Şuraya getireyim arkadaşlar. Preorder'a göre dolaştığımız zaman 10, 8, 5, 9 diye gidiyor. Gördüğünüz gibi sonuç 10, 8, 5, 9, en son 12 ve 20. En son 12 ve 20. Yani preorder'a göre dolaştık. Diğer ikinci ve üçüncü dolaşma şekillerimiz neydi? In order ve post order. İsterseniz şunu kopyalayayım arkadaşlar. Hemen zamanınızı almayalım. Bir de süreye bakayım. Tamam. Yapıştırdım. Preorder değil, şu başlıkları in order yapacağım. In order'daki prensip neydi arkadaşlar? Ortada kök. O zaman şunu alıp ortaya yapıştıracağım. Yazma işlemini ortada yapsın. Tabi şuradaki şeyleri rekursif olarak in yapalım. Pre'leri in yapalım. In order. In order'a göre dolaşacak. In order der ki ortada kök. Şimdi in order'a göre bir ekrana yazdıralım isterseniz. Uygulamaya geldim. Şuradaki preorder'daki şeyi aynen kopyalayayım. Bir de diyoruz ki bir de boşluk verelim şuraya sys out. Preorder değil de in order'a göre dolaş diyoruz. In order'a göre dolaştığında da şura bst in yapalım. In order. Tamam. Çalıştıralım. In order'a göre dolaştığımız zaman da bu sonuç çıkıyor. Zaten in order'daki kural küçükten büyüğe yazar arkadaşlar. Çıkan sonuç zaten 8, 5, 9, 10, 12, 15, 20. Küçükten büyüğe olan bir sonuç. Şurada bir fazladan boşluk vermişiz. O boşluğu isterseniz şurada sileyim. Nerede? Uygulamanın içinde. Şurada. Şimdi çalıştırdığım zaman biraz daha hizalı olacak. Gördüğünüz gibi in order'a göre de bu sonuç çıkıyor. En son dolaşma şeyimiz post order'da. Onu da ekleyelim. Şu in order'ı kopyalayayım ben arkadaşlar. Pardon, yanlış oldu. Geri aldım. Ctrl C dedim. Hemen altına Ctrl V dedim. Şuraya ne yazıyoruz? Post Order'a göre dolaştır. Post order'da neydi arkadaşlar? En son köke uğra. O zaman köke uğrama işlemini en alta alıyorum. Şuradaki in order'larda post order yapıyorum. Tamam. Şimdi post order'a göre dolaşmış olalım. Bir de uygulamaya geldim. Şuradaki 3 satırı kopyaladım. Hemen alta yapıştırdım. Bir boşluk vereceğiz. Ve şu post order'a göre dolaş diyelim. Şöyle bir boşluk yeterli. Şurayı da post yapalım. Şimdi bir daha çalıştıralım. Post order'a göre dolaştığımız zaman da bu sonuç çıkıyormuş. Şurada bir boşluk var. Onu isterseniz şöyle yapayım. Şunlara birer tane boşluk verelim. Aynı alt alta olsun. Tamam. Şimdi biz ne yaptık arkadaşlar? Şurada bir Paint'te bir şekil çizmiştik. Grafik. Bir tane ağaç yapısı oluşturduk. Bu ağaç yapısı özel bir ağaç yapısıydı. Binary Search Tree, yani ikili arama ağacına özgü bir yapı. İçerisinde 7 tane düğüm var. Bu 7 düğümün içerisinde de 7 tane data var arkadaşlar. Yani düğüm ve datayı karıştırmayın. Düğümün içerisinde birden fazla veri olabilir. Bunu unutmayın. Şimdi düğümün 7 tane datası var. Her düğümün birer datası var. İkişer tane de göstericisi var. Bu ağaç yapısı üzerinde preOrder, inOrder, postOrder'a göre dolaştık. Preorder'a göre dolaştığımız zaman önce köke uğradı, daha sonra sol ve sağ dedi. İnOrder ortada kök dedi. Yani önce sol, sonra orta ve en son sağa git dedi. Post order'da da en son köke uğrama prensibi vardı. Şu gördüğümüz sonucun aynısını kodlarla gördük arkadaşlar. İsterseniz şöyle alta alayım. Bir eksik fazla varsa, hata varsa görelim. Burada preOrder 18, 5 diye gidiyor. 20 ile bitiyor gördüğünüz gibi. İnOrder 5, 8, 9, 5, 8, 9 ve en son 15, 20 ile bitiyor. Post order'da 5, 9 ve en son 10 ile bitiyor. Uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Ağaç üzerinde dolaşmayı gördük. Ağaçla ilgili uygulamalarımıza devam edeceğiz. Kodları en son şekliyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi node yapımızda dediğim gibi bir adet değişken var. Ağaç yapımızda zaten şu kısımları önceki videolarda da anlattık. Dolaşma kısımlarını gördük. Pre-order'a göre, in-order'a göre ve post-order'a göre dolaşma işlemini gördük. Bunların hepsini de uygulamada toparladık ve sonucu gördük arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.